Herkese selamünaleyküm dostlar. Ben Lütfü Sıra dostlarım. 140 bin lira bir kasa var. Ne yapacağız? Elimizden geleni yapacağız. Az önceki kasanın devamı. Yani şunu bir 200 yapsak yeterli. 15. Yani her zaman söylerim. 15'ten sonra yani kendi bölgesine oynuyorum. 32'de dahil. Sadece bu ya. Kendi bölgesine oynuyorum. Kendi bölgesini çok seviyor çünkü. 34. 17 bahisi yavaşlatırdı. Dostlar, Telegram adresimi yorum kısmına bırakacağım. Gelmeyi unutmayın. Oynadığım güvenilir siteleri yorum kısmına bırakıyorum. 15 var. 34 var. Yani şöyle dostlar. 13 33 1 20 31 27 11. Yani sağlam bahislerde abicim birazcık böyle yapın ya. En azından bahisimizi zararını yere indirir. 1 olur. 1800 lira var. <clears throat> Zaten bir komşu bekliyordum. 15.000 bahis. Yani her el bastığımızdan fazlasını alalım. Yeterli. 60 küsür para aldık. Kasa 78 dostlar. Yani 34, 33 varsayalım. Bir 35, 36 komşu yapar mı? Şu 7, 28, 36 destekleyelim. Yani benim stratejim böyle. Oradan geri vurması lazımdı. 25, 34.
Yani 25'in en sevdiği sayı zaten. Düğünümde bile söylerim. 35, 25, 35, 5, 15, 25, 35 bunları kendisi bile bazen atıyor. 36 da benim geciktirmem. 36 be! Amına koyayım ya. Bir önceki el atmadı, bu el attı. Dostlar, kasamız 325 benim için yeterli. Yani geciktirme bu. Yani sayıları takip edin, ona göre oynayın. Dostlar, Telegram adresimi yorumlar kısmına bırakıyorum. Gelmeyi unutmayın. Oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına bırakıyorum. Pek keyfim yoktu. Bu video böyle oldu ama güzel kazanç oldu. Bundan sonrasına da bakacağız. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın.